Merhaba, bugün sizlerle Alix Avien'in Beyond Care Sheer Lipstick'lerden Shimmering Mauve rengini deneyeceğiz. Öncelikle ambalajına bayıldığımı söylemem lazım. Şöyle bakın, mıknatıslı, acayip böyle lüks duruyor. Birçok rengi var ama e, böyle lila pembe diye e, fotoğraflarında görüp aldım. Dudağımda biraz farklı durdu lakin duran renge, evet, lila ve pembelik barındırıyor böyle ışıkta. Şimdi önce bir dudak kalemsiz görelim. Sanki yağ gibi kayıyor. Aynı zamanda içinde besleyici yağlar bulunmakta. Bu şekilde e, gün ışığında da çok güzel böyle lilalı pembeli yansımaları var. Ürünün kalıcılık vaadi yok ama bu yapıdaki bir ürün için bence kalıcılığını ben oldukça beğendim. Şimdi de yakın renkli bir dudak kalemiyle bakalım nasıl duracak. Evet, uygun renkli bir dudak kalemini sürdüm. Bir de öyle bakalım.
İnternet, Garanti B B V A nokta com nokta T R, Garanti B B V A A T M'leri,
Aynasız sürebileceğiniz rujlardan bunlar. Gözünüz kapalı sürebilirsiniz. Ee, yalnız böyle tabii ki yapısından dolayı çabuk bitecek gibi gözüküyor.
yapabilirsiniz.
Şu içindeki miktara da bakalım. Maalesef çok az içindeki miktar.
Bonus Flash'ta.
Yani böyle düzenli kullanımda bir ayda falan bitirirsiniz ama çok sevdim ben rengini. Tam böyle bizim doksanlarda ilk ruj kullandığımız dönemdeki pembelere benziyor. Ee, diğer renklerine de bakabilirim. Yapı olarak gerçekten oldukça beğendiğim bir seri oldu. Nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim.